Yola koyulmuş giderken hiç yan tarafa bakıp bisiklet yolunun neden renkli olduğunu düşündünüz mü? Yoksa belediye boyayı ucuz bulup bol bol aldığı için mi bütün bisiklet yollarını aynı renge boyuyor? Bugün sizin için bu soruyu cevaplamalıyım. Ayrıca size anlatacağım daha bir sürü ilginç gerçek var. Kafaları gerçekten karıştıran bir şeyle başlayalım. Yaklaşık üç yüz altmış milyon yıl önce havada öyle çok oksijen vardı ki yeryüzünde dev böcekler yaşıyordu. Bu böceklerin bazılarının kanat açıklığı yetmiş santimetreyi buluyordu. <laughs> Bayağı büyük bir böcekmiş. OK kelimesi hepsi doğru anlamına gelen İngilizce ifadenin hatalı bir yazımı olan all correct teriminden gelir. iki yüz yıl önce sırf eğlence olsun diye imla hatası yapmak modaydı. Bir gazetenin editörü all correct yerine all correct yazınca bu kısaltma yayıldı. Suda zaman geçirince el ve ayak parmaklarımız ıslak veya su içindeki nesneleri daha iyi kavrayabilmemiz için buruşur. Yeryüzünde ağaçlar ortaya çıkmadan önce karayı yüksekliği yedi metreyi bulan dev mantarlar sarmıştı. Bu mantarlar bir zürafa kadar uzundu. Istakoz sadece zenginlerin parasının yeteceği bir lezzet olmadan birkaç yüzyıl önce sadece yoksullara sunulan düşük kaliteli bir yiyecek olarak değerlendiriliyordu. Hatta balıkçılar ıstakozu yem balığı olarak kullanıyorlardı. Istakoz mahsuller için gübre görevi de görüyordu. Develerin gözlerinde kumdan korunmaları için üç göz kapağı bulunur. Göz kapaklarının ikisinde kirpik bulunur ve üçüncü göz kapağı gözdeki tozu temizleyen bir silici görevi gören ince bir zardır. Normal göz kapaklarının aksine bu zar katman yatay olarak kapanır. Günde neredeyse otuz bin kez göz kırparız. Gözlerimizin ne kadar kapalı kaldığını sorarsanız bu süre yarım saate denktir. Sonsuzluk işaretine aslında lemniskat denir. Düşündüğünüz sayı ne kadar büyük olursa olsun sonsuzluktansa sıfıra daha yakındır. En nadir bulunan kan grubu A B negatif değil, R H negatif null kan denilen bir şeydir. Son elli yılda sadece kırk üç kişinin kanının R H negatif null olduğu tespit edildi. Bulunması çok zor olduğu için bu gruba altın kan denilir ve bu kıymetli bir metal kadar değerlidir. Yağmurun kokusu yoktur. Yağmur yağarken aldığımız o hoş koku toprakta yaşayan bakterilerden gelir. Yağmur kokusunu bitkilerin yağından ve toprağın salgıladığı minerallerden de alır. Steve Feltham, Loch Ness canavarını arayarak en uzun süreyi geçiren kişi olduğu için Guinness Dünya Rekoru'na sahiptir. Bu adam yirmi sekiz yıldan uzun bir süre Loch Ness'te kamp kurdu. Duyduğuma göre yorulduğu zaman o da Loch Ness canavarına benziyormuş.
Egzersiz yaparken yaktığımız yağ, karbondioksit, enerji ve su olarak metabolize olur. Yani gerçekte kurtulduğumuz yağı nefes verirken de dışarı atarız. Mona Lisa bin dokuz yüz on birde Louvre'dan çalınmıştı ve bu durum müzeye daha fazla ziyaretçi çekti. İnsanlar tablonun kendisindense boş kalan yerine bakıyorlardı. Tablo bin dokuz yüz on üçte kurtarıldı. Dünyadaki en yüksek dağ Everest Dağı'dır. Ama deniz seviyesine göre en yüksek dağ Hawaii'deki Mauna Kea'dır. Gerçi güneş sistemimizdeki en yüksek dağ Olympus Mons'tur ve Mars'tadır. O canavar bizim Everest Dağımızdan üç kat büyüktür. Baloncuklu naylon esasında şık bir üç boyutlu duvar kağıdı olmak üzere tasarlanmıştı. Bu fikir tutmayınca sera yalıtım malzemesi olarak yeniden markalaştırıldı. Daha bir yıl bile geçmemişti ki insanlar baloncuklu naylonun ambalajlamadaki müthiş etkilerini keşfetti. Köpeğim baloncuklarını ısırmaya bayılıyor. Ya sizinki? Yorumlarda bana anlatsanıza. Ortalama bir insanın yirmi dörde kadar sayması on iki saniye sürer. Hadi deneyelim. Videoyu durdurun ve sonucun ne olduğunu aşağıdaki yorumlarda bana anlatın. Nutella, İtalya'da icat edileli elli yıldan fazla oldu. Bir pasta şefi çikolata miktarını arttırmak için bir sürü fındıkla kakaoyu karıştırmıştı. bir Nisan iki bin beşte NASA efsanevi bir bir Nisan şakası yaptı. İnsanlara Mars'ta su bulduklarını söylediler ve neredeyse herkes buna inandı. Selofan yüz yıldan daha uzun bir süre önce masa örtülerini içeceklerin dökülmesinden korumak için icat edildi. Ne var ki piyasaya çıkınca insanlar onu şekerleme paket kağıdı olarak satın aldı. Sinemalar karlarının yüzde seksen beşini sattıkları yiyeceklerden elde ediyor. Çünkü biletlerin karını biletlerini sattıkları filmin distribütörleriyle paylaşıyorlar. Dolayısıyla otuz beş kuruşluk bir patlamış mısır fiyatının yirmi katına satılıyor. En çok doğumun olduğu ay Eylül, en az bebeğin doğduğu ay da Aralık'tır. Gel gelelim birinin yirmi dokuz Şubat'ta doğma olasılığı bin dört yüz altmış birde birdir. Fotoğrafı çekilen gelmiş geçmiş en büyük şey bir kara delikti. Bu çekim iki bin on dokuzda yapıldı. Bugüne kadar fotoğrafı çekilen en küçük şey bir atomun gölgesiydi. Devlerden bahsetmişken dünyanın yaşayan tek gövdeli en büyük ağacı General Sherman denilen bir sekoya ağacıdır. Bu ağacın boyu seksen üç metredir ki neredeyse özgürlük heykeli kadar yüksektir. Hazır konusu gelmişken anlatalım. Yüzlerce yıl önce insanlar ağrıları rahatlatmak için ağaç kabuğu çiğnerlerdi. Söğüt kabuğunda yenildiği zaman salisilik aside dönüşen salisinden bol miktarda bulunur. Bu günümüzde aspirinde de kullanılan bir içeriktir. Dünyanın en büyük keseli hayvanı kırmızı kangurudur. Bu hayvanların boyu iki metreye kadar uzar ve ölene kadar büyümeleri hiç durmaz.
Her gün doksan üç milyon öz çekim yapılıyor. Bununla birlikte tarihteki ilk fotoğraf makinesiyle fotoğrafınızı çektirecek olsaydınız sekiz saat hiç kımıldamadan oturmak zorunda kalırdınız. Affedersiniz, kaşınabilir miyim? Hayır mı? Tüh! Raylardaki ömrünü tamamlayan yaklaşık iki bin beş yüz tren vagonu balıklara ve kabuklu deniz hayvanlarına yapay bir resif olması için Atlantik Okyanusu'nun dibine batırılmıştır. Trenlerden bahsetmişken onlarca yıl önce Avusturyalı fizikçi Victor Franz Hess metroyu deneylerini gerçekleştirdiği bir laboratuvar olarak kullandı. Metro sisteminin en derindeki istasyonu olan Manhattan'daki yüz doksanıncı caddeyi tercih etmişti. Standart üç yüz kırk gramlık bir kavanozu balla doldurmak için yaklaşık sekiz yüz altmış dört arı gerekir. Çayımıza bir çay kaşığı bal katmamız için de yaklaşık on iki arı çalışır. Barbar kelimesi Yunanca konuşmayan insanları anlatmak için kullanılırdı. Sanki bar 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 diyorlarmış gibi farklı bir dilde konuşan insanlara barbar deniyordu. Dünyadaki en pahalı madde antimaddedir. Gramı yaklaşık yirmi beş milyar dolardır. Antihidrojenin gramını üretmekse altmış iki buçuk trilyon dolara mal olur. Ekstrem ütücülük denen bir spor dalı var. İnsanlar ütü masalarını alıp en nefes kesici yerlerde giysilerini ütülüyorlar. Bazıları dağlardan serbest düşüş yaparken, bisiklet sürerken ütü yapıp bazıları da bunu su altında yapıyor. Yetecek kadar yer adında bir ada var. Bu ada küçük bir evle bir ağacın ancak sığabileceği kadar küçük. Kulağa doğru değilmiş gibi geliyor, değil mi? Takma kirpikler ilk olarak bin dokuz yüz on altıda bir yapımcı filminde oynayan oyuncunun gözlerini irileştirmek istediği zaman icat edildi. O kirpikler insan saçından yapılmıştı. Vefat etmesinin ardından Einstein'ın beyni kayboldu ve tam yirmi üç yıl bulunamadı. Sonunda onu ona otopsi yapan doktorun çaldığı anlaşıldı. Kakao en saf haliyle diş çürümesini engelleyebilir. Kakao çekirdeklerinde doğal olarak bulunan kimyasallar ağzımızdaki zararlı bakterilerle savaşır. Yoksa yakında çikolatalı diş macunu da yapacaklar mı? A B D'deki bisiklet yolları, bisikletçilerin de caddeleri kullandığı ve arabaların bu konuda dikkatli olmaları gerektiği konusunda araba kullanıcılarının farkındalığını artırmak için yeşile boyanır. Bizim ülkemizde ise mavidir. Bugüne kadar teyit edilen en büyük kar tanesi bin sekiz yüz seksen yedi kışında düştü. Bu kar tanesi otuz sekiz santimetre genişliğinde ve yirmi santimetre kalınlığındaydı. Bir kuyruklu yıldızın merkezine çekirdek denir ve bu çekirdek buz ve tozdan oluşur. Bir de şunu dinleyin. Bir kuyruklu yıldız güneşe ne zaman yaklaşsa kütlesini kaybeder. Saatte yüz kilometre hızla giderken hapşırırsanız gözleriniz on beş metre kadar kapalı kalır. Bu da demektir ki ön camda yol açtıklarınızı görmezsiniz.
Trafik ışıkları ilk başta arabalar için icat edilmemişti. Trenlerin birbirleriyle çarpışmalarını önlemek için demir yollarında kullanılırlardı. Hatta Garrett Morgan diye bir adam yolcular için fren yapmayı daha güvenli hale getirme fikrini öne atana kadar sarı ışık bile yoktu. Tamam, hepsini öğrendiniz mi? Güzel. Hadi o zaman habersiz bir sınav yapalım. <laughs> Hayır, merak etmeyin. Sınav bugün değil. Pekala. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka harika videolar da var. Sol ya da sağ videoya tıklayın yeter. Hayata olumlu bakın.